Selamünaleyküm erkekler. Bugün sizlerle birlikte bakım vlog çekiyoruz. Öncelikle bir tane aynamız var bakmamız için. Veya ben size bakacağım. Hatta direkt bunu bırakayım. Size bakarak yapayım. Çünkü siz de benim aynamsınız. Değil mi? Böyle bir tane tarağımız var. Böyle de gözlüğümüz. Ama gözlüğümüzü takmayacağız. Gözlüğüne ihtiyacımız var zaten. Evde vlog çekeceğiz. Böyle bir tane şeyimiz var. Şey oldu arkadaşlar. Evet, şimdi saç parfümü. Tamam. Oh, Ece'nin dedemin geçen gün şeyini yapmıştı. Arkadaşlar, ben bu videoyu çekeceğim ama sadece saçımı tarayacağım. Sizinle beraber. Evet, bu kadardı. Görüşürüz. Ha, bu arada bir tane daha görüşürüz. Yani hoşçakalın.